Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber B S oynuyoruz. Hesabımı şöyle göstereyim. Profilim böyle. Hesabımdaki karakterlerin kupaları da böyle. Gösteriyorum. Bir de bu sezon Brawl Pass Plus aldım. Göstereyim. Brawl Pass Plus. Evet, bugün sizlerle beraber V S kasıyoruz ve ilk sesli videom. Evet arkadaşlar, ben burada tik alıyorum ve şu melek şeytan etkinliğindeki şeyleri, güçleri alıyorum. Adamlar çok çıldırıyor. Arkadaşlar çok konuşamayabilirim. Çünkü biraz odaklanıyorum. Bir de bizim kuzenle kurduğumuz bir tane daha YouTube hesabı var. Adı Bükücü Kuziler. Ona da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar sizin kupalarınız ne, yazar mısınız? Büyük ihtimalle bu maçı kaybedeceğiz.
Bu arada arkadaşlar videomuza like atıp ve abone olmayı unutmayın. Yemedik. Çok rekabetli geçiyor bu maç. Sizden video fikirleri bekliyorum arkadaşlar. Berabere kaldı. Arkadaşlar yüz yedi bin vurmuşum. <laughs> O öbür tik de yüz bin vurmuş. Arkadaşlar nasıl bu kadar fazla vurduğumu şey yapıyorsanız da bunları alıyorum ondan. Arkadaş istek attı ama şimdi video çektiğim için kabul etmiyorum. Ama onlar da videolarda gelecek tabii ki de. Öbür maçımıza geçelim. Hmm. Hmm. Arkadaşlar daha demin e, Pro Pass'ten efsanevi açtım. Juju çıktı. Çok sevindim. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz karakterler ne? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Sizinle mini game'ler de atabiliriz. Evet, bu maçı kazandık. Hmm.
Oradan Frank'i aldım ölürken. Bence savaş topu kasacaksanız randomlarla girmeyin arkadaşlar. Yanınızda illa bir arkadaşınız olsun. Benim şu anda yanımda bir arkadaşım yok ama birazdan birisi gelecek misafir. Evet, golümüzü attık. Hı. İkinci gol çok erken geldi. Atabilecek mi? Attı. İkinci maçımızı da kazanıyoruz. Üçüncü maçımızı kazanıyoruz daha doğrusu. Kiki kırk rank yapmak istiyorum. Karşıdaki Brawl, karşıdaki de Brawl Pass Plus almış. Arkadaşlar sizce bu Brawl Pass Plus'ın Mortis kostümü nasıl? Ben çok beğendim. Hmm, yedik gibi. Hayır, ulti, ultiyi harcadım top ya topu ittirdim. Aa, Mortis oynamıyor galiba. Bu bizim için kötü oldu. Oynuyor. Buradan gol gelir mi? Hop, geldi gibi. Tamam, attık. bir bir skor. Zorlasak yenebiliriz gibi.
Mortis oradan bir yargı dağıtabilir aslında. Çok iyi attı ultiyi. Hmm. Öldü Mortis. Hmm. Kazandık. Arkadaşlar misafir oyuncumuz Mega Ensar'dı. Bakın Ensar, Ensar'la birlikte aldık biz Brawl Pass Plus'ı. Onun da YouTube link, YouTube linkini koyarım, koyarım videoya. Arkadaşlar e, Ensar'ın e, profilini göstermeyi unuttum. Oo, Bea'nin canı dört kaldı. Ama ölmedi. Ulti atmış, görmedim ya. Yer miyiz o golü? Yemedik. Ensar aldı Bea'yi. Arkadaşlar beraber oynamak istiyorsanız e, yorumlara I D'nizi yazın, beraber oynayabiliriz. Ve golü atıyorum. bir sıfır öndeyiz. Bir dakika bir, bir dakikadan az süre kaldı. Gol yemezsek o hiper attı ayna. Ama güzel kullanamadı galiba.
Topu atayım da alamasınlar. Son on saniye. Hop. Yemeyiz ya. Yemeyiz. Hiperi atamadım. Girdi. Son bir saniye kala girdi. Hatta bir saniye de bitti. Nasıl gol oldu? yedi kazanma serisi yaptım arkadaşlar. Ensar'ın profilini göstereyim. Profil böyle. Hesabı burada böyle böyle neler yaptıkları. iki bin yirmi üçte kurmuş ve karakterlerini göstereyim. Bayağı bin kupası var. Ve kendisi var. Ve hiperi bile var onda. Ensar'ın profili de böyle. Bir de ben e, kaçta kurduğumu göstereyim hesabımı. Ben iki bin yirmi beşte kurdum. Yani bir yılda bir yıl geçmeden otuz K oldum arkadaşlar. Öyleyse maça başlayalım. Ah, ulti atamadım ya. Brawl Pass Plus alan oyuncuları çok görüyorum ya. Hop, öldürdüm. Yo, ben öldürmemişim, pardon. Ulti attım. Tamam. Tamam, orada Melody ölür. Öldü. Alamadım topu ya. Şöyle atalım. Yani yenmek kolay oluyor görüyorsunuz. Yani tikle bunları aldıktan sonra. Hop, öldüm ya. Neyse. Ensar oradan karakter aldı bir tane. O Mortis öldü. O Mortis yargı da attı.
Yargı dağıttı. Pardon arkadaşlar, bir kişi almış. sekiz kazanma serisi, bir maç, bu maçı da kazanırsak kırk rank oluyor tikimiz. Galiba sanırım. Evet oluyor. Arkadaşlar maçta çok konuşamıyorsam e, kusuruma bakmayın. Çünkü bu benim hesabımdaki yani ilk sesli videorum, videom. Ölmedi ya. Öldü. Hop. Tamam, gol gelir mi oradan? Geldi. Nita'nın iperi var. Dikkatli olalım. Ölürken Nita'yı aldım. Hmm. Hayır ya. Duvara attım. Olsun. Hop, yer miyiz o golü? Yedik gibi. Ensar hiper bastı oradan. Hop, atarız galiba. Büyük ihtimalle atacağız. Hop, Nita ikinci hiperini doldurdu. Nita iyi oynuyor bu maç. Allah, şu ayıyı öldüremedim ya. Hayır. Surge'ü öldürdüm. Çok iyi. Hmm. Nita çok şey yaptı bizi ya. Şuna ulti atayım mecburen.
Atar mıyız? Atamadık ya. Çok kötü oldu. Nita üçüncü hiperini bastı. Abi ne yapıyor bu Nita? Hop şöyle attım. Oo, kötü oldu. Pasını at atar mı? Ya bir türlü atamıyoruz ya. Hayır, çok kötü oldu ya. kırk rank olamadık arkadaşlar. Neyse, anti. Bir maç daha girelim. Arkadaşlar bir sonraki videomda Ensar olursa belki sesli konuşabilir. Şu an sesli konuşamıyoruz. Birinci golü attık konuşurken. Hmm. Yavaşladım. Atar mıyım? Attım. Arkadaşlar bakıyorum kaç kupa oldu. Son bir maç daha girelim. kırk rank oluyor tam. Yanımıza Jesse geldi. Çok iyi. Oradan iki kişi aldık. Atamayabiliriz. Attı. Çok güzel. Sizin bin kupalarınız ne yazabilirsiniz arkadaşlar. Hop. Hop. Buraya bir sürü şey attım. Umarım ultisini atmaz. Ah be, girmedi.
Çok zorladık onları. Bunu atmamız lazım bu pozisyonda. Hop, oraya atıyorum. Jesse hiper attı. Hiper atıyor. Hadi. Ve geldi. kırk rank oluyor mu? Belki olmayabilir. Ve tam kırk rank oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzdan böyle olsun. Bugünlük yeter. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.